Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün bir şarkının kargısını seslendireceğim. O şarkının adı da e, çarşamba günü okula gideceğim. E, okulda çalıştığım, hani dinlediğim bir şarkı, çok güzel bir şarkı. E, Mor ve Ötesi seslendirilmişti. E, şarkımızın adı Bir Derdim Var. Şarkısını e, ben seslendireceğim. Bakalım nasıl bir video yayını olacak. Ben de bilmiyorum. Ama izleyip de gör görürsünüz. Burada Instagram hesabım da var. Instagram, Instagram hesabım da şu. Ege Kırkık Kırkık Ege. Oraya girin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum orada da. Ve videomuza başlayalım. Bu arada şöyle bir e, beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu şarkının karakterini seslendireceğim yani okulda. Yani de yani karşı karşı karışamam günü okulda. <clears throat> Bir derdim var artık tutamam içimde gitsem nereye kadar kalsam neye yarar hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman, herkes neden düşman. Unuttuk hepsini, ruhun nefesini vermeyen olursa başkasından başka. Ona sonuna kadar çıkıyor. Sonunda da minik bir e, düğümü geliyor. Onu konuşuyor. Bir derdim var artık tutamam içimde gitsem nereye kadar kalsam neye yarar hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Hadi bakalım.
Bak bu son perde oyun yok. Bundan sonra yok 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 hiçbir şey yok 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 yok. Bir derdim var, bir derdim var, bir derdim var içimde. Bir derdim var artık tutamam içimde. Şimdi e, şarkımız bitti. Şimdi de duyurumuza geçeceğiz. Bir saniye duyurumuza geçeceğiz. Ama duyurumuza geçmeden önce bir dakika bir saniye. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. E, şimdi ben bu şarkıyı çar çarşamba günü okulda söyleyeceğim. E, şimdi duyurumuzu geçelim. Şimdi, şimdi gençler. E, kaç zamandır bunu çekmiyorum. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Ama artık videolarımız sık sık gelecek. Bu yüzden canınızı sıkmayın. Mesela e, ben de e, hiçbir içerik düşünüyorum. Siz, sizleri eğlendir, sizleri eğlendirmek için tabii ki de. Mesela e, ateşli su gibi. Ondan sonra şarkılar karaoke gibi. Ondan sonra kardeşimle birlikte oyun gibi. Bu tür e, işler, hani bu tür içerikleri yapmaya kalkışıyorum artık. Çünkü hem sizleri eğlendirmek istiyorum. Hem de e, artık bir dakika. Hem de artık e, artık şu videolar gelsin istiyorum ben de. Ama gelemiyor. Niye gelemiyor? Çünkü kaç zamandır video çekmediğim için ve kaç zamandır da e, sizlere de videosu bırakmak istemiyorum tabii ki de. Ee, ve bu yüzden sizlere videosu bırakmamak için bir şarkı söz söyledim. Ama ee, mesela kendi evimde e, çektiğim bir, bir sürü videolar var. Onları izleyip de e, like atanları e, çok teşekkür ediyorum kendi, kendi, kendilerine. Ve tabii ki videolarımız sıklıkla gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle, böyle tarz, böyle yani komik tarz içerikler istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı da unutmayın. Ha bu arada şunu söyleyeyim.
Ee, bir komedi film izleteyim mi? Hı? Bir komedi film izleteyim mi? Eğer izlet abi derseniz bir, bir komedi film izleteyim diyorum. Her evde olsun. Mesela e, ben kendi evimde, teyzemde, anneannemde, ondan sonra başka bir yerde bir komedi film iz, iz, izleteyim diyorum. Sizce nasıl olur? Yor- yorumlara yazın. Sizleri çok çok seviyoruz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada Red Ball dört de gelecek, merak etmeyin. Hoşçakalın.